Allah razı olsun. Allah'ım ya Rabbi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Hacı dayı.
Başkanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Nasılsın? İyi misin Hacı Hanım? İyi misin? Allah razı olsun. İyisin değil mi?
İyi kötü iyiyim.
Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, köy, belde ve ilçelerden gelen talepleri geri çevirmiyor. İmkanlar ölçüsünde her talebe olumlu yanıt veriyor.
Biz Direkli Köyü çocuklarıyız.
Direkli Köyü'nde video çeken çocuklar, Başkan Başdeğirmen'den çocuk oyun parkı istediklerini belirttiler. Çocuklar videoda, "Biz Direkli Köyü çocuklarıyız. Şükrü Başkanımız, bizim parkımız yok, biz park istiyoruz" dediler.
Biz Direkli Köyü çocuklarıyız. Sayın Şükrü Başkanımız, bizim parkımız yok, biz park istiyoruz.
Çocuklar konusunda hassas olan Başkan Başdeğirmen, Direkli Köyü'ndeki çocukların talebine kayıtsız kalmadı ve hemen talimat vererek çocukların isteğini yerine getirdi. Isparta Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Direkli Köyü'ne giderek çocuk oyun parkını kurdu. Çocukların sesini hemen duyduğu için Başkan Başdeğirmen'e teşekkür eden Direkli Köyü Muhtarı Hasan Erkek, "Çocuklarımız oyun parkında oynamaya başladılar. Başkanımız asfalt ve kilit parke taşı konusunda da destek veriyor. Köyümüz sanki Isparta'nın bir mahallesi gibi belediyeden destek görüyor" dedi.
Parkımızı çocuklarımız ricada bulundu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çocukların sesini hemen duyduğu için. Bugün parkımız kuruldu ve çocuklarımız gördüğünüz gibi oynamaya başladılar. Diğer geçtiğimiz döneminde kalan bir kilometre asfalt kalmıştı. Onu da talepte bulunduk. Orayı da yaptı. Çok teşekkür ederim başkanımıza. Kilit park arkadaşlarım da bayağı yardımcı oluyorlar. Sanki köyümüz Isparta'nın bir mahallesi gibi belediyeden destek görüyor. Sayın Şükrü Başdeğirmen Başkanımıza, sonra Sayın Aydın Barış Valimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varlar.
Çocuklar da köylerine oyun parkı kurulmasından dolayı Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Başkanımızı çok seviyoruz. Parkımız yaptığı için çok güzel oldu.